Kızılcık Şerbeti yılbaşı öncesi izleyiciyi ekran başına kilitleyecek bir bölümle ara veriyor. Ancak bu kez bomba etkisi yaratan ayrılık haberleriyle gündemde. Diziden ayrılan isimler arasında yeni projelerle anlaşanlar da var, set arkasında yaşanan tartışmalar ve kavgalar nedeniyle yolları ayrılanlar da var. Bu gelişmeler izleyiciyi şaşkına çevirecek. Özellikle Nilay'ın diziden ayrılma sebebi hepinizi şok edecek. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Özge Özacar, ekranların sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti bir ayrılık haberiyle gündeme oturdu. Dizinin renkli ve güçlü karakterlerinden Görkem'i başarıyla canlandıran Özge Özacar, diziye veda etmeye hazırlanıyor. Ünlü magazin muhabiri Birsen Altuntaş'ın yaptığı açıklamaya göre, Görkem karakteri 83. bölümde hikayeye dramatik bir şekilde veda edecek. Bu haber hem dizi hayranlarını hem de Özge Özacar'ı ekranda görmeye alışan izleyicileri derinden etkiledi. Görkem, dizideki entrika dolu hikayesiyle büyük bir iz bırakmıştı. Ancak bu ayrılığın sıradan bir veda olmayacağı belirtiliyor. Altuntaş'ın aktardığına göre Görkem'in hikayesi unutulmaz bir olay zinciriyle büyük bir felaketle son bulacak. Dizinin bu sahnelerle heyecanı doruğa çıkaracağı ve izleyicilere duygusal anlar yaşatacağı kesin. Görkem'in ayrılığı yalnızca dizi içinde değil, ekran başındaki hayranlarının da hafızasında derin bir yer edinecek gibi görünüyor. Bu ayrılık, Özge Özacar'ın kariyerinde yeni bir dönemin kapılarını aralayacağının da habercisi. Rolünün doğal bir şekilde tamamlanmasıyla diziden ayrılacağı öğrenilen güzel oyuncunun hayranlarını çok bekletmeden başka bir projede ekranlara döneceği konuşuluyor. Yeteneği ve ekran enerjisiyle adından sıkça söz ettiren Özacar'ın yeni projesi şimdiden merak konusu oldu. Şimdi gözler, Görkem'in nasıl bir finalle ayrılacağını ve Özge Özacar'ın hangi yeni projeyle karşımıza çıkacağını görmek için ekranlarda. Feyza Civelek, Kızılcık Şerbeti dizisinde entrikalarıyla izleyenleri ekran başına kilitleyen Nilay karakterine hayat veren 29 yaşındaki Feyza Civelek, son günlerde hem özel hayatı hem de set ortamında yaşananlarla gündemden düşmüyor. Başarılı oyuncu, annesi ve aynı zamanda dizinin senaristi olan Melis Civelek'le birlikte paylaştığı bir fotoğrafla sosyal medyada dikkatleri üzerine çekti. Ancak bu paylaşım daha önce gündeme gelen annesi torpil yapıyor iddialarını yeniden alevlendirdi. Feyza Civelek bu konudaki sessizliğini daha fazla koruyamayarak iddialara sert bir yanıt verdi. Bu projede ilk defa Melis Civelek'in kızı değil, Feyza Civelek olarak tanındım. Artık annemden bağımsız olarak kendi başarımla anılmak beni gururlandırıyor.
Oyunculuğumu gören, torpil olmadığını anlayacak kapasitededir sözleriyle hem kendisini hem de annesini savundu. Ancak kulislerde dolaşan başka iddialar olayları bambaşka bir boyuta taşıdı. Feyza Civelek'in sette sık sık sorun çıkardığı, ekip arkadaşlarıyla anlaşmazlıklar yaşadığı ve bu sebeplerle diziden çıkarılacağı konuşuluyor. Sosyal medyada paylaşılan videolarda ve fotoğraflarda da oyuncunun diğer set arkadaşlarıyla çok sık görünmemesi bu iddiaları güçlendiriyor. Geçmişte madde kullanımıyla ilgili yaşadığı hukuki sorunlar da yeniden gündeme geldi. O dönemde gözaltına alınan oyuncu, "Arkadaşım için almıştım, ilk defa deneyecektim" şeklindeki açıklamalarıyla uzun süre eleştirilerin odağında kalmıştı. Bu olayın ardından kariyerine yeniden odaklanan Civelek'in şimdi yeniden benzer söylentilerle gündeme gelmesi hayranlarını ikiye böldü. Sosyal medyada pek çok hayranı, Nilay karakterinin dizinin en dikkat çekici unsurlarından biri olduğunu belirterek Civelek'in diziden ayrılma ihtimalinden duydukları endişeyi dile getiriyor. "Nilaysız Kızılcık Şerbeti olmaz" yorumları artarken iddiaların doğruluğu hala netlik kazanmış değil. Feyza Civelek'in açıklamalarına ve ortaya atılan bu iddialara rağmen hayranlar dizinin sonraki bölümlerinde Nilay karakterinin yer alıp almayacağını merakla bekliyor. Diziye kattığı entrika ve hareketlilikle geniş bir izleyici kitlesi kazandıran Civelek'in geleceği şimdilik belirsizliğini koruyor. Eğer bu iddialar doğru çıkarsa dizide büyük bir boşluk oluşabilir. İzleyiciler hem Feyza Civelek'in kariyeri hem de Kızılcık Şerbeti'nin hikayesi için en iyisini umut ediyor. Aliye Uzunatağan, dizinin sevilen ve duygusal derinliğiyle izleyicilerin gönlünde taht kuran Sönmez karakteri hikayeye veda ediyor. 82. bölümde yaşanan trajik olaylar Sönmez'in hayatını alt üst ederken fragmanda görülen çarpıcı sahneler bu ayrılığın kaçınılmaz olduğunu ortaya koydu. Patlama sonrası hareketsiz bir şekilde yerde yatan Sönmez, hem dizinin karakterleri hem de izleyenler için tarifsiz bir kayıp olarak anılacak. Bu ayrılık dizinin hikaye akışında yepyeni bir dönemin kapısını aralayacak gibi görünüyor. Sönmez'in vedası yalnızca bir karakterin ayrılığı değil, aynı zamanda izleyicilerin kalbinde derin bir yara bırakacak bir olay olarak değerlendiriliyor. Onun hikayesi, hayata karşı güçlü duruşu ve aile bağlarıyla ilham veren bir yapıya sahipti. Bu nedenle vedası, ekrana iz bırakacak bir anı olarak hafızalarda kalacak. Ekranların sevilen yapımlarından birinin kamera arkasında yaşanan olaylar, son günlerde magazin dünyasında bomba etkisi yarattı. Set ortamında yaşanan gerginlikler ve söylentiler, oyuncularla set çalışanları arasında üst üste sorunların yaşandığını ortaya koydu.
İddiaların ardı arkası kesilmezken özellikle usta isimler Müjdat Gezen ve Aliye Uzunatağan ile ilgili çıkan haberler dikkatleri üzerine çekti. Kulislerde konuşulanlara göre tecrübeli oyuncu Aliye Uzunatağan'ın Müjdat Gezen'e dizi artık bitsin dediği ve bu açıklamasının yapım ekibi tarafından hoş karşılanmadığı ileri sürüldü. Bu durumun Uzunatağan'ın dizinin kadrosundan çıkarılmasıyla sonuçlandığı iddiaları da gündeme bomba gibi düştü. Usta bir oyuncunun böyle bir sebeple projeden çıkarıldığı izleyiciler arasında şaşkınlık ve merak uyandırdı. Aliye Uzunatağan'ın diziden ayrılışıyla ilgili net bir açıklama yapılmamış olsa da set ortamındaki huzursuzlukların giderek arttığı ve yapım ekibinin bu durumu kontrol altına almakta zorlandığı söyleniyor. Oyuncular ve set çalışanları arasındaki gerilim sadece kamera önündeki performansı değil, dizinin geleceğini de etkileyebilecek bir kriz haline gelmiş durumda. Sevim Erdoğan. Renkli ve neşeli karakter Leman'a hayat veren başarılı oyuncu Sevim Erdoğan, Kızılcık Şerbeti'ne veda ediyor. Sosyal medyada yer alan iddialara göre Erdoğan yeni bir diziyle anlaşma yaptığı için ayrılma kararı aldı. Leman'ın komik diyalogları ve eğlenceli replikleriyle dizinin neşe kaynağı olması bu ayrılığı daha da anlamlı kıldı. Hayranlar, Leman karakterinin vedasının dizideki komedi unsurunu azaltacağını ve hikayenin daha ciddi bir tona bürünebileceğini düşünüyor. Sevim Erdoğan'ın yeni projesi merakla beklenirken izleyiciler Kızılcık Şerbeti'nden ayrılmasını büyük bir kayıp olarak değerlendiriyor. Erdoğan'ın unutulmaz Leman performansı dizinin hayranlarının hafızasında uzun süre yaşamaya devam edecek.